Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün Eurasiarail Fuarı'nda Savronik firmasındayız. Yanımızda firmamızın Genel Müdürü Zeki Bey ve Genel Müdür Yardımcısı Hakan Bey bulunmakta. Öncelikle hayırlı olsun fuarınız diyoruz. Zeki Bey, sizden başlayalım. Neler söylemek istersiniz fuarla ilgili?
İlk gün olduğu için yoğun geçiyor. Ziyaretçilerimiz var. Çeşitli kuruluşlardan ziyaretçilerimiz geliyor. Ürünlerimizi tanıtıyoruz. Onlar hakkında bilgi veriyoruz. Genellikle böyle. Yarın biraz daha az yoğun olur. Cuma günü zaten yoğunluk daha da azalır. Bu fuarda böyle geçirmiş oluruz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Gerçekten yoğun. Özellikle fuar standımıza gösterilen ilgi de bizi etkiledi bugün. İnanın boş vakit bulamadık ama tabii bir şeyler de kazanmak istiyoruz. En azından ortak girişimler, ortak yapılar, ortak üretimler ve gelecekte bir strateji geliştirmek de istiyoruz. Umarım sonucu öyle olur.
Peki bizlere Savronik firmasını tanıtabilir misiniz?
Savronik firması 1986 sonrası gündeme gelmiş. 2000'li yıllarda biraz daha ivme kazanmış. Savunma, ulaşım sektörü, ulaşım sektörü derken demiryolları, karayolları alanlarında aslında ağırlıklı faaliyet gösteren bir firma. Hindistan'da da bir firmamız var. O kardeş firmamız veya kuruluşumuz. Orada da güzel işlere imza atıyor. Firma bugün itibariyle 500 kişinin üzerinde. Hindistan'da katarsanız zaman zaman 1000 kişiye kadar çıktığımız zamanlar oluyor. Buradan oraya bir takım ihracatlar yapıyoruz. Orada bunları değerlendiriyoruz. Zaten yurt içindeki katma değerlerimiz belli. Burada hepsini ifade etmek istemiyorum ama son dönemde Konya Karaman Ulukışla hızlı tren hattının sinyalizasyonunu ilk yerli firma olarak ilk defa biz yapıyoruz. Ana müteahhitliği üstlendiğimiz bu hatta. Buradaki önemli şeylerden bir tanesi de bu hatta ilk defa karma taşımacılık yapılıyor, işletmecilik yapıyor. Bu da aynı zamanda hızlı tren hattında aslında konvansiyonel ve taşıma trenlerinin de olması anlamına geliyor. Bunu ilk defa gerçekleştirdik. Çok mutluyuz. Açtık ta Karaman'a kadar. Bütün tcdd yolcuları hızlı trenle çok rahat ve güvenli yolculuk yapabilecek durumdalar.
Peki ağırlıklı olarak ihracat gerçekleştirdiğiniz ürünler neresi?
Aslında ihracat olarak ağırlıklı ulusal sinyalizasyonumuz var ama yurt dışından lokomotif almaya devam ediyoruz. Bu lokomotiflerin ulusal sinyalizasyon onboard ekipmanlar, araçüstü ekipmanların tamamını biz veriyoruz. Bu yüzden sinyalizasyon sistemine ait o ürünler, otomatik tren durdurma sistemleri bizim ihracat kalemlerimizin içinde en önemlisi. Umarım ürün portföyümüz geliştikçe bu da gelişecektir. Özellikle Karaman Ulukışla'yı söyledi Sayın Genel Müdürüm. Orada trafik kontrol merkezi yazılımını geliştirdik ve Konya Karaman'da da bunu kullandık. Savronik'in şeyidir, kendi çalışmasıdır ve kendi ürünüdür. Bu yerli ürünü de diğer projelerde özellikle yurt dışına ihraç etmek istiyoruz.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söyleyeyim. Yerlileştirme ve millileştirme bizim en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Bunu yapmak için de daha çok fırsat arıyoruz. Yetkililerimizin, kurumlarımızın da buna ağırlık vermesini aslında istiyoruz. Çünkü Türkiye'de bunların hepsi yapılabilecek teknolojiler, geliştirebilecek teknolojiler, üretim teknolojileri zaten elimizde. Yeter ki yerli firmalara güven olsun.
Neler söylemek istersiniz?
Aslında son cümlesi yerli firmalara güven olsun kısmının üstüne bir şey söylemeyeceğim. Kurumlar bize güvensin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.